Acaba bu arkadaşa sorsak besmelesiz mi bu? Babası besmele çekmemiş mi bunu? Efe annesiyle birleşirken. Besmelesizse ben bilmiyorum ama ben hüsnü zannediyorum ki bu vatanda, memlekette yaşayanların besmeleli olduğunu düşünüyorum. O arkadaşımızın da besmeleli olduğunu düşünüyorum. Peki o zaman Bismillah deyip de böyle bir icraat yapılır mı? Bismillah deyip de efendim kadın çıplak, erkek çıplak. Hani biz diyoruz soyunmadan besmeleyi çekin diyoruz. Ama bir arkadaş var bizim. Ya arkadaş tam o anda besmele çekmezsem çocuk besmelesiz olacak diye ikide bir bir daha giyiyor Bismillah, bir daha çıkarıyor. Ulan vakit geçti bir daha giyiyor Bismillah. E sen sabaha kadar doğuramazsın ki arkadaş. Bu durumda kadına da yazık ya. Bir besmele yeter. Arada dünya kelamı konuşmazsan. Hayır doğruyu konuşuyorum sen gülüyorsun da. Besmele çekerse arada bir dünya kelamı konuşmazsan, canım cicim ha ha hi yapmazsan o besmeleyle çocuk besmeleli olur demek istiyorum. Arada konuşma. E donunu çıkardıktan sonra da besmele çek demedik yani. Ama çarşaf varsa üstünde, çarşaf örtülüyse üstün çekebilirsin. Çünkü çarşaf ikinizi de örter. E çarşaf gibi, pike gibi, yorgan gibi bir şey varsa e bu da bir fıkıh meselesidir. O zaman besmele çekebilirsin soyunukken de. Ama üstünde bir şey yoksa besmeleyi donunu sıyırmadan bes Bismillah diyeceksin. Bir de duası var. Allahümme cennibni şeytane ve cennibi şeytane ma razaktena. Sen bunu bilmeden niye evlendin ya? Allah'ın adıyla dedikten sonra Ya Rabbi şeytanı bizden uzak et, bu ilişkimizden uzak et. Çünkü besmelesi olursa şeytan da ortak oluyor ilişkiye. Çünkü İsra suresinin ayetinde Rabbim ve şarikum fil envali vel evlad. Mallarına ortak ol, besmelesiz yedikleri çorbaya, yemeğe ortak ol, besmelesiz doğurdukları çocuklara ortak ol diye emrediyor Allah. İsra suresi ayettir. O zaman besmele şart. E Bismillah Allah'ın adı değil mi? El-Kayyum'dan ne farkı var? Allahümme diyorsun, Allahümme. Ey Allah diyorsun. El-Kayyum okunur da oraya üflenir miymiş? E sen tenasül uzvunu, eşinin tenasül uzvuna idhal edeceğin bir noktada bile Bismillah diyeceksin başlamadan. Biz de sana diyoruz ki soyunmadan evvel oku diyoruz. Aynı şey. Allahümme ey Allah diyor. Bize vereceğin çocuktan da şeytanı uzak et diyor. Böyle bir ilişkiden çocuk doğarsa o çocuğa şeytan zarar veremeyecek, imanını alamayacak. Ve o çocuğun nefesleri kadar, hatta kıyamete kadar o çocuktan doğanlardan doğanlardan doğanların kıyamete kadar gelecek Müslüman, müminin, müminat, erkek kız, zürriyetlerin nefesleri kadar o babaya, o dedeye sevap yazılıyor. Neden? Bu duayı okuduğu için.
Ya daha ilişkiye başlamadan sıfır noktada bunu okuyorsun, Allahümme diyorsun, Bismillah diyorsun. Yani Allah'ın adı bu işlerde okunmaz. Okunmazsa besmelesiz olursun. Çok kötü bir şey. Şeytan sana musallat olur. İlişkine musallat olur. Çocuğuna musallat olur. Memlekette bu kadar besmelesiz meselesinden dolayı bu kadar sıkıntı var değil mi? Bu kadar terörist nereden çıkıyor? Askere, polise kurşun sıkan nereden çıkıyor? Bunların besmeleli olması mümkün müdür? Ya nereden çıktı bu kadar veledi zina diyor da? Besmeleyi bırak, nikah bile yok çoğunda. İlişkiler nikahsız, gayrimeşru olunca çocuklar eşkıya oluyor. Demek Allah'ın ismi okunur muymuş? Okunmalı mıymış? Her hastalığa, her derde şifa mıymış? Yeter ki münasip ismini bul. Sen şimdi tenasül uzvunda sıkıntı varken, zaten bitti bitiyorken, El-Mümit, öldüren ismini okursan hepten sıfır olur. Ben de sana diyorum ki yanlış isim okuma, El-Kayyum, ayakta tutan ismini oku diyorum. Ne var bunda şimdi?